Uzak yakın değil. Sensizlik güzel değil. Aynalarda bir çirkinlik kalıyor yoksan. Sesin susarsa kuşlar susuyor. Su susuyor. Rüzgar susuyor. Şehirler susuyor. Sus, susuyor. Keder hasretinle başlıyor. Gurbet acıtıyor. Bu duvarlar, bu otel odaları dost değil. Aşk bana yakışmıyor sen yoksun. Uzak yakın değil. Hayalin sen değil. Yatağımda üryan bir beden. Buruşuk çarşaflarda soğuk bir sol taraf kalıyor dolduramadığım. Gülüşün durulursa sevinçler inciniyor. Renkleri soluyor dünyanın. Baharın kalbinde çiçekler soluyor. Savunmasız bir çocuk gibi kalıyorum günlerin ortasında. Hayatla aram açılıyor. Geldim, geldim. Sesim çığlıklarından arınmış. Adını adamın yanına yazmaya geldim. Tomurcuk bir çiçek büyüyor içimde. Bildiklerimi unuttum. Kendimi sende unuttum. Yeni, kayıtsız bir yaşamak getirdim. Ellerimde aşkın kutsal kitabı. Aşkına aç geldim. Kıymet bilen sana geldim. Geldim. Geldim.